Atadım. Dünyanın en başında sarı şeyim arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Yok. Hadi hocam. Adın diyeceğim bir de. Arkadaşlar benim ettiğim yavaş ayarını tuttu. Arkadaşlar şimdi de ayarlayacağım. Alacağım. Şimdi aldım. Arkadaşlar şimdi bunu değiştireceğim. Dursun. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir yerim olacak. Arkadaşlar. Ben de o kediyi unutmuşum. Biraz içinde dedi. Arkadaşlar abone olun bana, abone ol. Daha çarptım bir de tanıyan abone olun. Bazen istediğin kişiye abone oyalar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar öldük orada bir. Şimdi öldüm ben. Bir de diyeceğim. Şimdi göstereceğim bir şey. Açacağım. Şimdi bir yerden. Bir yerden. Biz Dünden bir de işledi. O da tatilde abim açtı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uyandı tutan etti. Bilmiyorum internet ettiği için. Arkadaşlar şimdi bak oğlum arkadaşlar işte. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar ben bir tane daha tadı ettim. Onu içeriye unutayım. Ona da atarsın senin abin oyun. Dün en başına sana işeyim. Düşünüyorum. Neden diyeceğim. Arkadaşlar bir tın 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 tın. Tamam hadi ben tarım için ben adamlara bak. Arkadaşlar şimdi yeterli taşına oraya değişen o parkur oraya bir. Bana bas işte. Ama oraya bir yaşam oraya da ben oraya bir. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar. Deşeşinde ya biraz biraz dayaş dayaş işte. Arkadaşlar şimdi aşağı unutun öndeydi. Değil mi? Arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar tamam da çocuğu evet ama yine de onlardan gitti. Şimdi ben üstü tahtaya arıyorum. O da bu yatın bir tane tanesi. O da çocuğunu arıyorum. Şimdi buna arkadaşlar. O bu dişi bir şey bakıyor ama dedem olduğunu bilmiyorum ben. Evden pişmeden belki. Bir şey de dışarıdan da. Arkadaşlar şimdi öğreteceğim çok tas. Geliyorum. Biraz çok düştü. Ayı düşeydim.
Arkadaşlar siz piyano piyano diyorsunuz da ama piyanodayım bitirdim. Üç tane kaldı. Üç tane attım abi. İçim ben de bir tanesini piyandım bir tane çalıştı. Doğru piyandı. Arkadaşlar. İçim piyanodayım. Arkadaşlar. İçim hep böyle ateşini piyano. Orada Bibi. Bibi orada da attım. Buradan bir aşağıya daha başladı ama yine de iyi. Yine de iyi orada. Orada Bibi be. Denedim arkadaşlar.